Arkadaşlar herkese merhaba. Aracımıza Bi-Led lazer, yeni getirdiğimiz Bi-Led lazer ürünümüzü uyguladık. Şu anda montajı bitti. Bi-Led lazer yeni getirdiğimiz bir ürün. Bi-Led normal standart Bi-Led merceklerimiz ve Pro'nun arasında bir model olarak getirdik. Normal biletten uzun performansı daha güçlü. Pro'dan birazcık daha düşük kalıyor. Bunun da farklılıkları var. Bunlar tabii yine aracına uygulatma yapmak isteyen arkadaşların tercihlerine göre yönlenebilecekleri bir şey. Pro daha geniş açılı bir uzun atıyor. Lazer tam odaklı bir şekilde çok daha güçlü bir uzun atıyor. Normal biledimizde de normal standart yol performansı için çalışan bir sistem var. Şimdi lazerin detaylı anlatım videosunu çekeceğiz. Şu anda araç üzerinde normal standart mesafemizde yine aydınlatmasını göstereceğiz. Ve asıl performansının nerede geldiğini de duvarda size göstereceğim. Şöyle merceği yakından gösterebilirsin. Merceğin görüntüsü Pro'daki gibi iki bölümden oluşmuyor. Normal Bi-Led merceğimiz gibi tek bölümden oluşan bir mercek yapısı var. Ayrıca iç kısmında çift çipi var. Yani lazer kısmını yapan ayrı bir çipi yine mevcut. Aç farları. Bir selektör at şöyle. Yine odak noktasına gelmeden selektörünü hiçbir şekilde dışarıdan algılayamayacağınız şekilde duvara dönebiliriz. Bak bu şekilde selektör şu anda uzunlardayız. Selektör at. Selektör at. Yine normal perde olarak geniş bir açıya selektör atabiliyor. Ayrıyetten videoda muhtemelen çok net görünüyordur. Şu alanda ve şu alanda lazer sistemi devreye girdiği için daha yoğun, daha uzun menzilli bir aydınlatması var. Uzunları kapatalım. Bu üründe olduğu, diğer merceklerde olduğu gibi bu üründe de normal perde sistemi var. Yani bu düz aydınlatma sistemini yapan ışık perdeyle uzunları açıyor. Ayrıyetten ikinci bir çipi lazer uygulamasını yapıyor. Lazer aydınlatmasını sağlıyor. Tekrar bir uzunları açalım. Muhtemelen kamerada net bir şekilde belli oluyordur. Tüm alan aydınlanıyor. Fakat ortadaki iki nokta lazerin uzun menzilli performansını sağlıyor. Yine söylediğim gibi lazer ürünümüz, aslında getirdiğimiz bir lazerimiz vardı. Şöyle bunu da yaklaş gösterelim.
Aslında asıl getirdiğimiz lazer ürünümüz buydu. Fakat bu araçlarda kullanılmayacak gibi bir ürün. Bunu daha önce de birçok videolarda göstermiştik, anlatmıştık. Aşırı güçlü ve aşırı elektrik harcaması yapan bir ürün. Normal halojenin yaklaşık 2 katı daha fazla elektrik harcıyor. Tabii doğal olarak bu Alman araçlarında vesaire beyinli araçlarda arabanın kontrol ünitesinin kaldıramayacağı bir güce tekabül ettiği için araçlarda çok uygun değil ve aşırı ısınıyor. Far camları da artık cam değil plastik olduğu için onlara da zarar verebilir diye düşündüğümüzden onun hiçbir zaman uygulamasını yapmadık. Şu anda getirdiğimiz lazer ürün Pro'dan bir alt segment, normal biletten bir üst segment bir ürün, orta bir modelimiz oldu. Bu şekilde uygulamasını yaptık, testlerini bitirdik. Şu anda artık çalışmaya hazır. Sonda yine duvara dön. Uzaktan selektörünü açsın. Dön, orada dön. Selektör at Oğuz. Hızlı at. Kapat, öyle at. Görüşmek üzere.